Evli ve üç çocuk babası.
Evet efendim, şimdiki konuğumuz da biraz evvel anons ettiğim gibi AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın. Ondan da artık geldiğimiz noktayı, meclis seçim sonuçlarını değerlendireceğiz. Ahmet Bey hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Ee, seçimler oldu ve sabahtan beri birçok kişinin beklediği gibi, yani Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamasının hemen ardından beklediği gibi Sayın İsmet Yılmaz AK Parti adayı meclis başkanı seçildi. Muhalefetin bir bölümü, yani M H P dışındaki bölümü M H P'yi AK Parti'nin adayının önünü açmakla suçluyor. Hatta Sayın Haluk Koç koltuk tedarikçisi gibi ağır ifadeler kullanıyor. Ne dersiniz?
Bir defa tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi altıncı Başkanı Sayın İsmet Yılmaz seçildi. Allah hayırlı mübarek eylesin diyorum meclisimiz için, ülkemiz için, milletimiz için hayırlı olsun. Son derece hakikaten o koltuğu doldurabilecek kapasitede, birikimde hem devlet adamı hem siyaset adamı ve nezaketiyle, duruşuyla yetmiş sekiz milyonu kucaklama tavrıyla inşallah başarılı bir grafik çizecektir diye düşünüyoruz. Tabii bu tür tabirler siyasette nezaket dışı tabirler. Bunları kullanmak doğru değil. E, sabahtandır karşılıklı bir takım atışmalar oluyor. Hani hatırlarsınız Sayın Kılıçdaroğlu yüzde altmış bloktan bahsetmişler. Bu da onu gösteriyor ki böyle bir blok yok ortada. E, yani e, tek bir siyasi parti olarak hareket etmesini bekliyor herhalde. Yani evet C H P bizi desteklemediğiniz zaman niye böyle geçersiz oy kullandınız? Ya o sonuçta M H P'nin vereceği karar. Yani her siyasi parti grubu kendi iç muhasebesini yapar, istişarelerini yapar, bir kararını verir. Bu karar şu yönde olur, bu yönde olur. O partiyi bağlayacak olan bir karardır. O kararla ilgili bizlerin yorum dahi yapması bence çok yakışık olmaz. O kendi vereceği bir karar ve bu manada da son turda yetmiş sekiz geçersiz oy çıktı. Zaten biz sonuna kadar adayımızın arkasındayız demişti. Evet. Ee, geçersiz olacağını bile bile de destekleyeceğiz demişti. Ondan önceki günlerde de aslında e, Sayın Bahçeli bu tür e, belki mesajlar vermiş olabilir. Zira mesela H D P'nin içinde bulunduğu bir oluşumda biz olmayız. H D P Baykal'ı desteklerse biz desteklemeyiz dedi. Ya da biz Baykal'ı yok sayıyoruz dedi.
Yok sayıyoruz dedi zaten.
Biz Baykal'ı destekleyeceğimize C H P gelsin buyursun çatı adayımızdı, ortak adayımızdı Cumhurbaşkanı Ekmeleddin Bey'i desteklesin diye. Zaten bu tür atışmalar oldu. Dolayısıyla burada e, meclisin e, başkanının seçim usul esasları bellidir. Milletvekillerin sonuçta iradesiyle seçiliyor. İradeler e, aksi yönde de olsa, bizim arzu ettiğimiz yönde de olsa o iradeye saygı duymak durumundayız ama nezaketi aşan, hakarete varan bu tür ifadeleri kesinlikle bu tür üslupları ben kabul etmiyorum. Doğru da bulmuyorum. Bu meclis milletin onurunu temsil eden, egemenliğin kayıtsız şartsız tecelli ettiği makamdır. Dolayısıyla bu makamın onurunu ve haysiyetini hep birlikte yücelteceğiz. Milletin bize vermiş olduğu sorumluluğun gereğini yerine getireceğiz ve meclisimize, milletimize yakışır bir dil kullanacağız. İşte biri kapı kolu diyor, öteki koltuk değneği diyor. Bunlar doğru şeyler değil.
Koltuk tedarikçisi.
Kol, koltuk te tedarikçisi pardon. Bunların tamamı hakikaten ben katılmıyorum. Evet, kendilerince farklı siyasi bir takım düşüncelerin içerisinde olabilir ama yani C H P'de, M H P'de, H D P'de emin olun öyle bir uzlaşma tavrının içerisine girmişler ki peşinen birbirlerini itham edici, peşinen bir takım kırmızı çizgiler, yumrukları sıkarak, yani biz ringe çıkmıyoruz, güreşmeyeceğiz. Millet bize çıkın birbirinize kavga edin, güreşin demedi. Millet yedi Haziran'da bu ülkenin hükümetsiz kalmaması, istikrarın devam etmesi adına gidin uzlaşın dedi. E şimdi millet bize uzlaşın diyor. Biz AK Parti olarak bu sorumlulukta hareket ediyoruz. Ta yedi Haziran'dan bugüne kadar, seçim akşamından bugüne kadar bu sorumluluk bilinciyle hareket ettik, sağduyulu davrandık ve milletin bize vermiş olduğu mesajı bu şekilde en iyi şekilde okumaya çalışıyoruz.
Uzlaşma deyince şunu sormak istiyorum Ahmet Bey. Şimdi sonuçlar açıklandıktan hemen önce ve hemen sonra hem C H P'den hem H D P'den AK Parti M H P koalisyonu hayırlı olsun açıklamaları geldi. Hem Haluk Koç'tan hem de e, Selahattin Demirtaş'tan. Şu geldiğimiz nokta C H P AK Parti formülüne nazaran AK Parti M H P formülünü biraz daha mı ön plana çıkarıyor?
Hayır, şu anda biz ta baştan beri e, şu partiye yakınız, bu partiye uzağız demedik. Bizim duruşumuz nettir, ortadadır. Biz öyle kapılı kapa, kapalı kapılar ardında bir takım pazarlıklar da yapmadık. Ama C H P'de, H D P'de sorarım, M H P'de aynı şekilde. Hiç kimse kendi duruşunu yargılamıyor. Hiçbir siyasi parti. Ne istediği belli değil. Sadece o ötekini e, bir şekilde itham ediyor. İşte C H P'de, H D P'de şimdi AK Parti, M H P koalisyonu hayırlı olsun diyor. E şimdi bu M H P'de, AK Parti'ye de bir haksızlıktır, bir saygısızlıktır. Yani C H P'nin duruşu nedir? H D P'nin duruşu nedir? M H P içinde bir başkasını suçlayacağına AK Parti, H D P'yi ya da C H P hepsini birden suçluyor M H P'de. Suçlayacağına kendi duruşlarını göremedik maalesef. Yani şimdi biz burada e, ilk günde şunu söyledik. Bizim için Türkiye'nin kazanımları önemlidir. Milletimizin âli menfaatleri kendi şahsi geleceğimizin de önündedir. E, partimizin de geleceğinin önündedir. Yani biz Türkiye kazanırsa e, parti olarak kaybetmeye de razı oluruz gerekirse. Siyaseten biz kaybetmeye de razı oluruz. Yeter ki Türkiye kazansın. Yeter ki milletimiz kazansın. Bu ortak paydada uzlaşalım. Milletin bize vermiş olduğu bu mesajı bütün siyasi partilere soruyorum, söylüyorum. Ne olursunuz gelin okuyalım. Bu millet hakikaten böyle bir uzlaşı çağrısında bulundu. Gidin bir araya gelin, oturun, konuşun. Türkiye geleceği adına güzel bir mutabakatla güzel bir hükümet kurun dedi. E şimdi e, yumrukları sıkmışlar, kırmızı çizgilerle birbirlerini itham ederek ben yokum. Yani biz seçimden E, en çok seçim tecrübesi ve bugüne kadar hakikaten en çok başarıyı da yakalayan AK Parti'dir. Seçimden de korkumuz olmaz bizim. Ama biz bu milletin kaybetmesinden korkarız. Türkiye'nin kazanımlarından geri adım atmasını istemeyiz. Bunların üzerine daha çoğunu ilave edelim ki
Peki mevcut siyaset e, şu anda çok gergin vaziyette. Yani C H P'nin M H P'ye tavrı, H D P'nin size yönelik tavrı, M H P'nin H D P'ye tavrı. Bütün bunları e, bir arada koyduğumuz zaman şu bulunduğumuz meclisin e, çatısı altında oldukça gergin bir atmosfer var. Peki bütün bunlar koalisyon e, çalışmalarını, girişimlerini nasıl etkileyecek sizce? Biraz insanlar birbirlerine menfi bakarak mı masaya oturuyorlar?
bizim işte doğru değil bu. Yani e, koalisyonun e, manasına aykırıdır, doğasına aykırıdır. Yani
Ha bu arada C H P'de size karşı güvenmediğini açıklamıştı.
yani C, kim kime güveniyor bilmiyorum ki. Önemli olan C H P'nin, M H P'nin ya da H D P'nin bize güvenmesi değil, milletin bize güvenmesi. Bakın bu seçimde de millet umut olarak yine AK Parti'yi gördü. Dördüncü genel seçim olmasına karşın yine birinci parti yaptı. En yakın rakibine on altı puan fark attı AK Parti. Dolayısıyla asıl olan milletin güvenmesidir. Şimdi millet hepimizi izliyor. Hepimizin duruşunu görüyor. Milletin e, beklentileri, talepleri doğrultusunda siyasi partiler nasıl bir tavır içerisine giriyor? Millet bunu takip ediyor. Dolayısıyla millet gidilen ilk seçimde de her siyasi partiye de bu noktada e, gereken cevabı verecektir. Biz sorumluluktan kaçmıyoruz. Evet, üç dönem boyunca tek başımıza iktidar olduk. on üç yıl boyunca bu ülke çok şey kazandı AK Parti iktidarlarıyla birlikte. Müthiş kazanımlar elde etti. Demokraside, insan haklarında, özgürlüklerde, ekonomik kalkınmada, eğitimden sağlığa, adaletten emniyete ulaştırmaya kadar. Her alanda reformlar, hizmetler, yatırımlar, büyük büyük devasal projeler, dünyanın en büyük projeleri var Türkiye'de şu anda. İşte biz diyoruz ki bu millet adına ne olursunuz sorumluluktan kaçmayalım. Şu hükümeti bir an önce kuralım ve e, bu büyük projelerin devamı, reform süreçlerinin devamı, Türkiye'nin kazanımlarının devamı için bu millet adına ne olursunuz şunları sıkmayın, yumruk, yumruğunuzu sıkmayın diyoruz. Elinizi avucunuzu alışın, bir oturalım, konuşalım. Daha şu anda hiçbir partiyle temas yok. Herkes kendi yanında e, bir şekilde hesap yapıyor, kitap yapıyor, bağırıyor, çağırıyor, bir başkasını itham ediyor. Daha şu anda hiçbir parti bir öteki partiyle temas etmedi ki. Şimdi bir defa daha hükümeti kurma görevi bile verilmeden peşinen bunu reddetmek bu millete de haksızlıktır, saygısızlıktır.
Evet, daha hükümeti kurma görevi bile verilmedi. Peki milletten bahsedince, şimdi Sayın Haluk Koç, C H P Sözcüsü ve Genel Başkan Yardımcısı konuşmanın bir yerinde M H P'ye atfen yedi Haziran mesajının anlaşılmadığını vurguladı. Sizce e, bugünkü havaya baktığımız zaman yedi Haziran mesajını kimler anlamış, kimler anlamamış?
Şimdi yedi Haziran mesajını biz yedi Haziran akşamından beri her türlü bütün yetkili kurullarımızda konuşuyoruz, istişare ediyoruz. Daha dün gece de sahura kadar gene bizim toplantılarımız vardı. Bakanlar Kurulu, M Y K, Merkez Yürütme Kurulu, M K Y K, il başkanları, bütün parti yetkili kurullarında o yedi Haziran mesajını çok iyi e, tartıştık, konuştuk ve milletin bize vermiş olduğu bu sorumluluğun Gereğini biz yaptık, yapıyoruz. Hı hı. Bakın ilk günden bugüne kadar sorumlu siyaset anlayışıyla, hiç kimseye kapıları kapatmadan, hiçbir e, ön yargıyla yaklaşmadan, hiçbir kırmızı çizgi ortaya koymadan şunu dedik. Sayın Cumhurbaşkanı görev verdikten sonra bütün siyasi partilerle görüşeceğiz diyoruz. Geçmişe dair ne varsa söylenen onu bir tarafa bırakıyoruz. Hı. Türkiye realitesinden, şu e, meclis aritmetiğinden bu ülkenin faydasına olabilecek bir oluşum çıkartabilir miyiz? Bunun muhasebesini yapıyoruz. Dolayısıyla milletin vermiş olduğu mesajı biz çok iyi aldık. Gereken dersler, alınması gereken dersler varsa biz bunları zaten konuşuyoruz ve bu noktada da bu dersleri de alırız. Bundan sonraki yol haritasını da bu mesajlar doğrultusunda biz oluştururuz ve uzlaşma diğer partilerde tabii ki hepsi ortada.
Diğer partilere peki?
Ve öyle anlaşılıyor ki hiçbir siyasi parti, AK Parti dışındaki hiçbir siyasi parti yedi Haziran'dan ders almamış. Halen uzlaşmaz bir tavırda. Bir tanesi çıkıyor yüzde altmış bloktan bahsediyor başta. Daha görevlendirme yapılmadan, kendisine sıra gelmeden başbakanlığı bir başkasına teklif ediyor. İşte o bir başkası kalkıp kapı koluna benzetiyor. Öteki başka bir koltuk çıkıyorsunuz AK Parti'ye diye farklı tabirlerle, e, bir takım benzetmelerle ithamlarda bulunuyor. Yine bir siyasi parti bir siyasi parti hiç tanımadığını ifade ediyor. Yani milletin verdiği mesaj bu mu? Milletin kararına hepimiz saygı duymak zorundayız. Beğenmesek de rıza göstermek zorundayız. Millet en doğru hakemdir, en doğru kararı verir. Sözde karar da millette ise yedi Haziran'da millet kararını verdi ve gidin dedi, yumruklarınızı sıkmayın dedi. Gidin dedi, tokalaşın dedi, uzlaşın dedi. Bu ülkenin hükümetsiz kalmaması için bütün gayretleri ortaya koyun ve ne olursunuz dedi, millet olarak ben size sorumluluk yüklüyorum. Bütün siyasi partilere bu sorumluluğu yükledi. Evet, birinci derecede AK Parti'ye belki yükledi ama diğer siyasi partilere de. Çünkü tek başına AK Partili hükümet olmuyor artık.
Sizden hemen önce Mehmet Bekaroğlu ile görüşüyordum e, yayında, e, C H P Genel Başkan Yardımcısı. Ona şu anda hangi formülün daha ön planda olduğunu sordum. Aslında sorunun aslında masada iki formül var. Bir tanesi AK Parti C H P, bir tanesi AK Parti M H P. Bunlardan hangisi daha mümkün dedim. E, o e, an itibariyle kulislerdeki havanın AK Parti M H P yakına, daha yakın olduğunu, ancak bununla beraber C H P AK Parti'nin de göz ardı edilmemesi gereken bir formül olduğunu söyledi. Siz de aynı noktada mısınız?
Bütün bu formüller masada olan formüller. Yani şu anda tabii ben e, hiçbir görüşme olmadan muhatabınızın tabii mikrofonlara, ekranlara farklı farklı konuşuyorlar, ahkam kesiyorlar, uzlaşmaz bir tavır gösteriyor. Ama yarın masaya oturduğumuzda, yarın görevlendirme verildikten sonra, yapıldıktan sonra Sayın Başbakanımız bu liderlerle görüştüğünde acaba aynı tutumdan bulunacaklar? Acaba orta yolda buluşabilecek miyiz? Yani bütün siyasi partilerle bu görüşmeler yapılmadan şu anda peşinen şu partiyle çok daha yakınız, şu partiyle uzağız demek e, koalisyonun bir defa mantığına ters bir şey.
Yani hükümet arayışlarının mantığına ters. Çünkü henüz bir arayışın içine girilmemiş, henüz bir temas sağlanmamış. Bu konuda e, ikili görüşmelerde ne istedikleri net değil, belli değil. Bunların ne kadarı telafi edilebilir? E tabii ki biz AK Parti olarak her şeye rağmen bir iktidar kurulsun, her şeye rağmen biz bütün fedakarlıkları ülkeyi de batıracaksa dahi bir koalisyon olsun durumunda demek durumunda değiliz. Biz de eğer Türkiye kazanacaksa hükümet olsun diyoruz. Ama Türkiye kaybedecekse bunların bu tür kırmızı çizgileriyle olmaz bir e, tablo olacaksa da hiç kusura bakmasın. Yani e, biz illaki de iktidar olmak zorunda değiliz. Bu noktada millete tekrar gidilir, tekrar müracaat edilir ve millet bir daha uzlaşmaz tavır içerisine girenlere gereken dersi verir, gereken cevabı verir diye düşünüyorum. Ya şu aşamada henüz hiçbir temas olmadan kalkıp e, şu partiye biz yakınız demek doğru değil diye düşünüyorum. E, koalisyonun hakikaten e, doğasına aykırı olan bir şey. Biz bunları Sayın Cumhurbaşkanımızın görevlendirmesinden sonra Başbakanımız gezecek, oturup konuşacaklar. Türkiye gerçekleri doğrultusunda, iki bin yirmi üç hedeflerimiz doğrultusunda, e, ülke kazanımları noktasında uygun olan formülasyon hangisi ise biz hepsine açığız.
Gezeceğiz dediğiniz zaman şu soru aklıma geliyor. Üç partiye de gideceksiniz, anlaşılan o. Üç partiye aynı heyetler mi gidecek, farklı heyetler mi gidecek?
Tabi bunlar da henüz oluşturulmadı. E, aynı heyetler de gidebilir, farklı heyetler.
Neyi bekliyorsunuz?
Şimdi görevlendirme yapılmadan bunları yapmak doğru değil.
Görevlendirmeyi mi?
E, yani e, vakti gelince e, işlemler e, bu süreç içerisinde yürütülür.
Ama vakti geldi gibi, çünkü Cumhurbaşkanı her an görevlendirme yapabilir.
İşte vakti herhalde tabii her an görevlendirme yapabilir Sayın Cumhurbaşkanımız. Onların Sayın Cumhurbaşkanımız takdiri e, ne zaman tecelli ederse ondan sonra tabii bu görevlendirmeler yapılır. E, genel başkanlar görüşür. Gerekirse belki ikili görüşmeler yapılır. Gerek gördükleri takdirde heyetler arası bir takım görüşmeler, genel başkanlar olmadan da bir takım noktalarda en azından bunlar daha sonraki süreçte bir de muhatabınızla konuşarak çözebileceğiniz şeyler. Tek başına AK Parti'nin de e, bu noktada karar vereceği bir durum değil. E, diliyoruz ve umuyoruz. E, sorumlu siyaset e, anlayışının gereği olarak bütün siyasi partiler bir noktada e, bir noktaya gelirler. Uzlaşmaz tavırlarını sonlandırırlar. E, makul olan, mantıklı olan, e, millet gerçekleri doğrultusunda faydalı olan neyse inşallah e, bu konuda e, bir koalisyon.
Yasal süreç kırk beş gün e, görevlendirmeden sonra.
Tabii kırk beş gün.
Siz bu kırk beş günün kullanılacağını düşünüyor musunuz? Daha önceden bir hükümet formülünün gerçekleşmesi mümkün mü?
Tabii başkanlık divanının oluşumundan itibaren aslında kırk beş günlük süreç e, başlıyor ve bu kırk beş gün içerisinde tabii belki e, ilk on günde de eğer bir mutabakat sağlanırsa olabilir. Bir bakarsınız mutabakat noktasında e, Çok zorlanabilirsiniz. Biraz zamana yayabilirsiniz.
O zaman Ağustos ortasını bile bulabilir hükümetin olması.
Zamana da yayılabilirsiniz. Ya da ilk başta şimdi yaptıkları gibi eğer kapıları kapatırlarsa, eğer çıkmaz bir durum, bir hal alırsa da o zaman bu iş yürümeyecek anlamına gelir. İşte bu süreç içerisinde biz bunu göreceğiz. Diğer siyasi partilerin tutumları, davranışları bunu belirleyecek bir bakıma.
Şöyle bir süreç öngörüyor musunuz acaba? Önce herhalde Sayın Davutoğlu gidecek, üç partiyi e, ziyaret edecek. Bir temel görüşler karşılıklı belli edilecek. Sonra herhalde AK Parti bu sonuçları kendi yetkili kurullarında değerlendirecek. Ardından bir ikinci tur. Böyle mi işleyecek süreç?
E muhakkak ki tek turda bu işlerin olacağı belli. Çünkü bir defa bütün siyasi partiler bir ziyaret edilecek. Bir karar verilmeden.
H D P'ninki biraz siyasi nezaket icabı olacak gibi, doğru mu?
Karşı, karşı yani C H P, M H P biraz daha yakın gibi belki olabilir ama H D P noktasında da bilemiyoruz tabii, belli bir noktaya gelir mi? C H P'nin, M H P'nin tutumları da tabii ki bu noktada önemli. Şimdi tek turla bu iş olacak gibi görünmüyor. Bir defa bir öncelikle bir ziyaretler gerçekleştirecek. Bir, bir defa bir e, koalisyona yakın mı duruyor, uzak mı duruyor? Daha daha bu tabakat e, konuşulmadan, daha ortaya şartlar konulmadan bir defa koalisyona var mı yok mu? Böyle bir koalisyon olma iradesi taşıyor mu taşımıyor mu? O iradeler öncelikle bir tespit edilir. Daha sonra böyle bir iradesi olanla bu belki ikinci tur, belki üçüncü tur, belki genel başkanlar olmadan heyetler belli bir noktada bir arayışın içerisine girebilir. Tabii dedim ya, bu muhatabımızın da duruşuyla da ilgili aynı zamanda. Muhatabımızın duruşu bunu gerektirirse, eğer biz de hakikaten ülke adına faydalı bir formülasyon olabileceği kanaatine varırsak, belki üç beş tur daha görüşmeler yapılabilir. Yani ilgili siyasi partiyle tabii ki. Bütün siyasi partilerle o kadar fazla olacağını ben tahmin etmiyorum ama hükümet olma noktasında iradesi olan, e, Türkiye'nin e, istikrarsızlığı, e, istikrarsız olmaması adına bir düşünce ortaya koyan e, siyasi partiyle tabii ki bu daha sık bir şekilde görüşmeler de yapılabilir.
Peki kırk beş günün uzaması söz konusu olabilir mi? Böyle bir e, durum söz konusu mu? Anayasayı ben bilmiyorum, siz biliyor musunuz?
kırk beş gün içerisinde bu işin neticelenmesi gerekiyor. kırk beş gün içerisinde hükümet kurulmazsa Sayın Cumhurbaşkanımız Meclis Başkanı'na danışarak seçimlerin yenilenmesine karar veriyor, verebilir diyor. Ee, anayasa verebilir diyor. Tabii bu takdir nasıl işleyecek göreceğiz.
Göreceğiz. Peki son bir soru. An itibariyle bütün bu açıklamalar, bütün bu seçimden sonra Türkiye e, bir koalisyona mı daha yakın sizin şahsi siyasi ibrenize göre, yoksa seçim tekrarına mı?
Evet, e, AK Parti'nin duruşuna bakarsak e, Türkiye'nin hükümetsiz kalmaması adına e, böyle bir e, irade bizde var. AK Parti'de var bir koalisyon hükümetin kurulması noktasında ama diğer siyasi partilere baktığımızda da açıkçası bir tereddüt de hasıl oluyor. İşte bütün bunları göreceğiz.
Temas ettiğimiz takdirde bütün bunlar kamuoyuyla da paylaşılacak. Diliyoruz ve umuyoruz. E, bu ülkenin kaybedecek zamana, kaybedecek enerjiye tahammülü yok. Bu projelerin kaldığı yerden devam etmesi lazım. Bakın dünyanın en büyük havaalanı inşaatları, köprü inşaatları, Marmaraylar, üç katlı tüneller, şunlar, çok büyük muazzam projeler devam ediyor. Demokratikleşme, özgürleşme adına güzel bir oluşum var. Şu meclis aritmetiğine baktığımızda bugün yüzde doksan beşin üzerinde bir temsili var. Toplumun her katmanı burada temsil ediyor. Süryanisi, Ermenisi, Alevisi, Sünnisi, başı açık, başı örtülü. yetmiş sekiz milyon insan, gencinden yaşlısına kadar, engellisinden toplumun farklı kesimlerine kadar. Yani e, hakikaten çok zengin bir e, meclis aritmetiğine de sahibiz. E, böyle güzel bir meclis aritmetiğinde e, inşallah diliyoruz ve umuyoruz. Bu ülkenin hükümetsiz kalmaması adına e, kaybedecek zamana, enerjiye tahammülü yoktur diyoruz. Bütün siyasi partileri sorumlu siyaset yapmaya davet ediyoruz. E, ve bu noktada biz sorumluluğumuzun gereğini sonuna kadar yürüteceğiz. Ama muhataplarımızla aynı sorumluluğu, aynı samimiyeti görmediğimiz takdirde de tabii ki seçim kaçınılmazdır. Yine millete gideriz ve milleti yine kararına başvururuz. En doğru şeyi, en doğru sözü, en doğru kararı millet verir. Milletin vereceği kararı da başımızın tacı yaparız.
Ahmet Bey, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız, soruları yanıtladığınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Efendim, meclis bahçesinde yayın konumuz AK Parti Grup Başkan Vekili Sayın Ahmet Aydın'dı. Evet, malum yayınımızın bu bölümünün başında da söylediğim gibi dördüncü tur sonunda İsmet Yılmaz Meclis Başkanı seçildi. Olası ki işlerinden çıkıp evlerine dönmüş, ekran başına yeni geçmiş izleyicilerimiz olabilir. Onlar için bir hatırlatma mahiyetinde bir İsmet Yılmaz kimdir haberimiz var. Onu izleyelim, ardından artık kapanmadan önce son bir özet yapacağız. Şimdilik e, İsmet Yılmaz kimdir haberini ekranlarınıza getiriyoruz.
İsmet Yılmaz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi beşinci döneminde yirmi altıncı Meclis Başkanı AK Parti'nin adayı İsmet Yılmaz oldu.
Ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine ant içerim.
Yılmaz protokolün ikinci sırasındaki yerini aldı. Ancak bu göreve gelmeden önce de devletin kritik kademelerinde görev yaptı.